Merhaba çocuklar. Bugün birlikte Eva'dan veya kartondan renkli broşlar yapacağız. Bunun gibi daha önceden hazırladığım renkli broşları isterseniz kağıttan yapabilirsiniz. Mesela ben bunu kağıttan yaptım. Arkasına da evde daha önce kullanmadığınız rozetler varsa veya bu şekilde kancalı, çengelli iğne de olabilir. Onları yapıştırıyoruz. Dediğim gibi isterseniz Eva'dan, Eva'nız yoksa yine renkli kağıtlardan yapabilirsiniz. Şimdi bugün ben bir tane karpuz dilimi yapmak istiyorum. Bunun için parça Eva'ları kullandım. Şimdi kağıdımın şu sivri üst köşesinden yararlanarak altına bir oval çiziyorum. Bu dilimimin alt kısmı olacak. Bunu kesiyorum. Şimdi alt kısmına gelelim. Yeşil olan kısmına yani. Altına koyuyorum. Yine kenarlarından çiziyorum. Daha sonra yine kesiyorum makasla. Fazla olan yerlerini de keselim. Şimdi keçeli kalemimle üzerine karpuzumun çekirdeklerini çizeceğim. Dilerseniz bunları daha da çoğaltabilirsiniz. Yapıştırırken, ikisini birbirine yapıştırırken ben silikon kullandım. Eğer silikon kullanacaksanız lütfen annenizden veya babanızdan yardım istemeyi unutmayın. Silikon çok sıcak olduğu için tek başına kullanmamız çok sakıncalı. Elimizi yakabiliriz. Bu yüzden ailemizden birisinden yardım istiyoruz. Evet, öncelikle alt kısmını yapıştırıyorum. Burada dediğim gibi elimize dikkat edelim.
Alt kısmını yapıştırdıktan sonra rozetin üzerine birazcık sıkıyorum. Çok az sıkmamız yeterli olacaktır. Rozetimi de broşumun üzerine yapıştırdıktan sonra evet, karpuz şeklinde broşum hazır. Bu şekilde farklı farklı, mesela ben çilek yaptım, ananas yaptım. Bu şekilde aklınıza gelen başka şekilleri de yine broşunuza ekleyebilirsiniz. Etkinliğimiz bu şekilde. Lütfen siz de evinizde yapıp fotoğraflarını bana göndermeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.